İstanbul. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey. Hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yıldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden ki İstanbulludur. Denizde toprak yalnız on dermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakıştı o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan rah, baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak yal, sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar, perili ahşap konak koca bir şehir kadar. Bir ses bilemem tambur gibi mi, ut gibi mi, cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını kessin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gercef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, moda kurumlu. Adada rüzgar uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayan bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan. İstanbul, İstanbul. Evet.
Vatanım da vatanım.
Teşekkür.